Akşam yemeğimizi yedik. Mutfağı tırladım, topladım. Ne kadar bulaşık varsa makineye dizdim. Tezgahın üstüne domestoslayıp deterjanlayayım dedim. Birazcık parlasın. Beyazı çok seviyorum. Beyazla ilgili her şeyi seviyorum. Ama beyaz ya çok kullanışlı olmuyor. Ben gene de pişman değilim yani. Tezgahımın beyaz olmasından, dolaplarımın beyaz olmasından çok memnunum. Sadece yerlerim beyaz olduğu için memnun değilim. Yerlerde en ufak bir saç dökülsün ben buradayım diye bağır bağır ediyor. Ondan çok rahatsız oluyorum. Yer sonuçta çocuk bir şeyler döküyor, bir şeyler oluyor. Yani her gün süpürüp silmek zorunda kalıyorsun. İşte burada elimi kestim. Eşim yemek almaya geldi. Akşam yemeğine gelemedi iş yerinde olduğu için. Ben de onunkini saklama kabına koydum. Bir tane saklama kabının kapağı yok. İş yerinde unutmuş eşim. Ben de streçledim. Streci keserken bıçak elime geldi ve elimi kestim. Bıçak keskin olduğu için. Zaten çok sakar bir insanım. Sürekli elimi keserim, bardak kırarım, tabak kırarım. Yani sürekli yapıyorum yani bunu. Yani işte öyle, siz sakar demeden ben kendimi söyleyeyim dedim. Mutfağı da böyle temizledim. Bir güzel duruladım. Buraları da sildim. Ondan sonra baktım tek elle yapamıyorum. Videoyu durdurdum. Daha sonra geri kalanını hallettim.